Nükleer enerjiye pek sıcak bakmıyor musunuz? Gelin, Three Mile Island krizinin perde arkasına bakalım ve her şeyi nasıl değiştirdiğini görelim. 28 Mart 1979'da Amerika'da Pennsylvania'daki Three Mile Island nükleer santralinde teknik bir sorun yaşandı. 2 numaralı reaktörün soğutma sistemi bozuldu ve bu yüzden reaktör çok ısındı. Hem santralde çalışanların yaptığı hatalar hem de makinelerdeki sorunlar yüzünden reaktörün kalbi diyebileceğimiz önemli bir kısmı eridi. Bu, nükleer santraller tarihinde böyle yaşanan ilk olaydı. Etrafa radyasyon sızdı ve havaya azıcık da olsa zararlı gazlar karıştı. Neyse ki olayda hemen ölen ya da yaralanan olmadı ama korku çok hızlı bir şekilde her yere yayıldı. Binlerce insan evlerini bırakıp kaçmak zorunda kaldı. Bu olaydan sonra insanların nükleer enerjiye bakışı tamamen değişti. Three Mile Island olayı herkes için büyük bir ders oldu. Amerika'da güvenlik kuralları daha da sıkılaştırıldı ve yeni nükleer santral yapılmasına bir süre ara verildi. Bu kaza, nükleer enerji dünyası için bir dönüm noktası oldu.